Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle bir şey indirdim. Ee, bu benim hayatımı yönetiyormuş. Aynen yani. Şimdi ben buna seçeneklerimi yazdım. Bugün video atacak mıyım? Sarılar hayır. Kırmızılar, kırmızılar evet. Çevir, çevirdim. Hoppat. Çalışmaya. <laughs> Neyse çevirdim. Bakalım.
Diyebiliriz Türkiye.
Atacak mıyım?
Gözler önünde de ray hatlarında oluşan bu ortaya koyuyor diyelim. Sözü buradan stüdyoya bırakalım.
Evet, bugün video atıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Hangi oyunu oynayacağım bakalım. Hangi oyunu oynayacağım?
Müdahale edilmiş olacak. Önemli bir detay. Burası ile ilgili bilgiyi paylaşalım.
Brawl Stars olmasın. Ben Brawl Stars sevmiyorum ya. Hay anasını satayım. Brawl Stars çıktı.
Hemen ardından yedi virgül altılık.
Evet arkadaşlar, bugün saat kaçta video çekeceğim?
Kurumları tarafından yürütülen bağış kampanyalarına da buradan ulaşılabiliyor.
Bakalım.
Deprem bağış kampanyası başlığı altında ulaşılan
Zaten ben sırada Boralo videosu izliyor olacağım.
alarak da bağış
on dokuz sıfır sıfır mı?
yapmak isteyenlere ödeme
Ulan biraz geç gelsin be. Lan ben Boralo videosu izleyeceğim. Giant Alex. <laughs> Neyse beyler. Bye bye. C Z on dokuz sıfır sıfırda bekliyorum. Bye bye.
Görev değişikliği.